Herkese selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Android cihazlarınızda kullanabileceğiniz bir video düzenleme programını göstereceğim. Programın adı CapCut. Buradan hemen hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz ve New Project yazan kısımda bulunan artı işaretine bastıktan sonra içe aktarmak için seçmemiz gereken videoları görüyoruz burada. Burada istediklerimizi seçiyoruz ve sağ alt tarafta bulunan Add kısmına dokunduğumuzda şu şekilde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde içeri aktardı. Şimdi öncelikle videoyu düzenlemeden önce yapmamız gereken en önemli şey her zaman dediğim gibi videonun formatını seçmek. Formatı seçebilmek için de aşağıdaki kısmı sağa doğru kaydırıyoruz ve burada format yazıyor. Format kısmına dokunduğumuzda artık videolarımızı nerede paylaşacaksak ona uygun bir format seçerek buradan işlemimizi tamamlayacağız. Ben bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım için 16'ya 9 olan formatı seçiyorum ve ardından buradan geri çıkıyorum. Format kısmını seçtikten sonra yapmamız gereken ilk şey videoyu nasıl keseceğimiz arkadaşlar. Timeline kısmında bulunan beyaz çizginin üzerine getiriyoruz kesmek istediğimiz kısmı. Ardından timeline üzerinde bulunan videoyu tıklıyoruz ve sol alt kısımda bulunan split yazan yere dokunuyoruz arkadaşlar. Buna dokunduktan sonra görmüş olduğunuz gibi videomuz iki parçadan oluşuyor. Burada silmek istediğimiz kısmı seçiyoruz ve ardından delete'ye basıyoruz ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atmak istediğimiz kısmı atabildik. Şimdi dilerseniz videonun ortasından bir kısmı nasıl kesip atabileceğimizi göstereyim. Mesela ben 10. saniye ile 15. saniyeler arasında kesip atmak istiyorum. Buradan timeline'da bulunan beyaz çizginin üzerine 10. saniyeyi denk getirdim ve yine timeline'da bulunan videonun üzerine tıklıyorum. Sol alt kısımda bulunan split yazan yere dokunuyorum ve yine aynı şekilde timeline'da saniyeyi 15'e kadar getiriyorum ve tekrardan videonun üzerine dokunup sol alttaki split'e tekrar bastığımda görmüş olduğunuz gibi videonun ortasındaki bir kısmı kesmiş oldum. Tabii ki bunu silip videodan çıkartabilmem için bunun üzerine dokunuyorum ve sağ alt tarafta bulunan delete kısmına dokunduğumda görmüş olduğunuz gibi yine hızlı bir şekilde istediğim kısmı atmayı başarabildim. Şimdi dilerseniz buradan aşağıdan bir kaydıralım şöyle ve audio ile devam ediyoruz. Yani videomuza ses dosyası ekleyeceğiz arkadaşlar. Audio'ya bastığımızda bize 4 farklı seçenek sunuyor. En solda bulunan Sounds kısmında Şöyle tıklayalım hemen. Burada uygulamayla birlikte gelen bazı müzikler var. Bunlardan dilediğimizi ekleyebiliyoruz. Mesela şu wow yazan kısmı ekleyelim. Üzerine dokunduğumda görmüş olduğunuz gibi çalmaya başladı. Sağ tarafta bulunan artı işaretine dokunduğumda gördüğünüz gibi ses dosyasını videonun altına başarılı bir şekilde ekledi arkadaşlar. Şimdi bu ses dosyasının üstüne tıkladığımızda sol alt tarafta volume yazıyor. Bu videonun altına yüklemiş olduğumuz ses dosyasının ses seviyesini belirtiyor. Örneğin ses çok fazla geliyorsa bunu aşağı doğru çekebilirsiniz ya da az geliyorsa yukarı doğru çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu videoda göstermelik olarak yaptığım için bunu şimdilik sıfıra alacağım ve sağ tarafta bulunan tik işaretine bastım. Ardından sol tarafta bulunan ok işaretine bastığımda yine ses bölümüne geldik. Buradan istersek ses efektleri de ekleyebiliyoruz. Burada farklı farklı ses efektleri bulunuyor. Bunları tek tek dinleyerek hoşunuza giden şeyler olduğunda seçiminizi yapıyorsunuz ve sağ tarafta bulunan tik işaretine bastığınızda bunları da eklemiş oluyorsunuz. Üçüncü seçeneğimiz ise Extracted Sound'lar, yani bir tane video buldunuz diyelim. Videonun görselleri her ne kadar umurunuzda olmasa da videonun içerisinde bulunan ses, müzik gerçekten çok hoşunuza gitti diyelim. O videonun içerisinden ses dosyalarını alıyorsunuz ve görüntüyü atıyorsunuz. Almış olduğunuz ses dosyasını da kendi videonuza ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Son olarak da voiceover kısmı var. Bu da çekmiş olduğunuz videoların üzerine konuşma yapabilmenizi, yani videoyu sonradan seslendirebilmenizi sağlıyor. Bu kısmı da anladığımıza göre geri çıkıyoruz ve text kısmına geliyoruz. Çekmiş olduğumuz videonun üzerine sol tarafta bulunan Add Text yazan kısmı seçersek metin ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle hızlı bir şekilde abone olmayı unutmayın dedik ve sağ tarafta bulunan tik işaretine bastığımızda görmüş olduğunuz gibi metnimizi videonun üzerine koymayı başardık arkadaşlar. Timeline'da bulunan kısımda dilerseniz bunun üzerine basılı tutup sağa ya da sola doğru kaydırarak videonun kaçıncı saniyesinde çıkmasını istediğinizi bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ya da dilerseniz bu metnin ne kadar uzun süre gözükmesi gerektiğini de sağ tarafından tutup çekerek istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da anladığımıza göre sol kısımdan devam ediyoruz. Burada stickers'lar var. Burada görmüş olduğunuz gibi emojiler var farklı farklı. Mesela hangisini kullanalım? Şunu kullanalım. Bunu videonun üzerinde istediğimiz kısma doğru sürükleyerek istediğimiz noktaya getirebiliyoruz. Şu anda gözükmüyor çünkü benim arka planım da turuncu ve sarı karışımı olduğu için buradaki emojiler gözükmüyor maalesef.
Lakin şöyle biraz videoyu ilerletelim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi eklemiş olduğumuz emojiler göründü arkadaşlar. Buradan dilerseniz emojiyi büyütebiliyorsunuz ya da üzerine basılı tutup sürüklediğinizde istediğiniz kısma getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da işimiz bittikten sonra sağ tarafta bulunan tik işaretine basıyoruz ve buradan sol taraftan geri geliyoruz. Şöyle bir kere daha geldik ve gelelim, sırada overlay var. Yani Picture in Picture özelliğidir bu arkadaşlar. Resim üzerine resim ekleyebilme anlamına geliyor. Biz şimdi bir video çektik. O videonun üzerine istersek bir fotoğraf ya da başka bir video da koyabiliriz. Overlay'e bastığımızda aşağıda Add Overlay yazıyor. Bunun üzerine dokunuyoruz ve buradan istersek resim, istersek de video seçebiliyoruz. Şöyle 3 saniyelik bir video ayarlamıştım. Bunu ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi daha önceden çekmiş olduğum bir videonun üzerine farklı bir video ekleyebildim arkadaşlar. Timeline'da bulunan bu 3 saniyelik videoyu sağ tarafından tutup istediğim şekilde azaltabiliyorum ya da arttırabiliyorum süresini. Ya da üzerine basılı tutup sağa sola çekerek videonun kaçıncı saniyede çıkması gerektiğini buradan seçebiliyorum arkadaşlar. Overlay kısmından sonra sıra efektlere geldi. Burada farklı farklı efektler bulunuyor. Mesela şurada shake yazıyor. Yani titretme efekti bulunuyor arkadaşlar. Bunu yaptığınızda kısa bir süreliğine görmüş olduğunuz gibi videonuzu titretiyor. Buradan zaten tek tek deneyerek hangisinin ne işe yaradığını görürsünüz. Bir tane seçtikten sonra sağ tarafta bulunan tik işaretine basıyorsunuz ve şöyle videoyu başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğumuz efekti gösterdi bize. Bunu durdurduk. Sol kısımdan geri çıkıyoruz ve en sonda şurada filtreler yazıyor. Buradan farklı filtreler seçerek videomuzun görselini, renklendirmesini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde bu sağ tarafından tutup çekerek istediğimiz kadar uzunlukta yapabiliyoruz bu filtreyi. Bunu da anladığımıza göre sol kısımdan devam ediyorum. Ve en sonda Adjust yazıyor. Burayı açıkçası çok bilmiyorsanız kurcalamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yapacağınız yanlış bir ayar videonun görüntüsünde ciddi problemlere neden olabilir. Böylelikle videomuzun editleme kısmını da bitirmiş olduk. Tüm işlemlerimiz bittikten sonra yapmamız gereken tek şey videoyu dışa aktarmak olacak. Sağ üst kısımda bulunan yukarı doğru bakan ok işaretine bastığınızda burada görmüş olduğunuz gibi Exporting Video diyor. Yani videoyu dışa aktarıyor diyor. Keep the app open while the video is exporting diyor. Yani buradaki uygulamayı video dışarı aktarılırken açık bırakın diyor, kapatmayın diyor. Kapatırsanız muhtemelen dışarı aktarma duracaktır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi CapCut uygulaması da bu şekildeydi. Oldukça kullanışlı bir uygulama. Umarım işinize yarayan güzel bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.